Öyle onurlu anneler var ki eskiden karaktersiz biriyle evlenmiş, ayrılmış, çocuklarını kimseye muhtaç etmeden çalışmış, çabalamış, büyütmüş. Şimdi de çocuklarını büyütmüş, tam evlendirme çağına gelmiş. Çocukları eski eşi de ortaya çıkmış, ben de babayım, evladım evladım. Babaymış, ne babalık yaptınız ha? Evlatlarınıza böyle babalık mı olur ya? Annesini kapıya koymuş, gencecik evlatlarını kiraya mahkum etmiş. E vakti gelince babayım. Kusura bakma da tükürürler öyle babalığa kardeşim. Zamanında neredeydin ha? Şimdi babayım. İyi kardeşim, sen hangi kötü gününde yanında oldun çocuklarının, eşinin? Zamanında bir tane suratsıza, mendebura eşini aldattın. Gittin paranı o kadınla yemişsin, içmişsin. Evlatlarından habersiz beş kuruş destek olmamışsın. Bayramlar, seyranlar gelmiş geçmiş. Babalık yapmamış. Atmış çoluğunu çocuğunu kapıya. Şimdi de evlatları büyüdü tabii. Hepsinin işi gücü yerinde. Ben de babayım. Anneleri ömrünü vermiş kardeşim. Sen ne yaptın ya? Sen neredeydin kardeşim?